Herkese merhabalar. Ben Samsun Romatem Fizik Tedavi Hastanesi'nden fizyoterapist Behiç Baş. Bugün sizlere sırt ağrısı çekenler için evde yapabileceği basit birkaç etkili egzersiz göstereceğim. Birinci egzersizimiz, dizlerimizin üzerinde duruyoruz. Ellerimizi öne doğru alıyoruz. Dik bir pozisyondayız. Sol elimizi yana doğru açarken nefes veriyoruz, kapatıyoruz. Nefes veriyoruz, kapatıyoruz. İkinci egzersizimiz, dizlerimizin üzerine oturduk. Evde kullanabileceğimiz basit bir materyal. Ellerimizi üzerine doğru koyuyoruz, öne doğru esniyoruz. Gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Öne doğru esneyip, nefes verip düzeliyoruz. Sıradaki egzersizimiz sırt üstü pozisyonda. Ellerimiz ensede. Bacak bacak üstüne attım. İki kürek kemiğini birbirine doğru yaklaştırıp nefesimi verdim, bıraktım. Nefesimi verdim, bıraktım. Diğer bir egzersizimiz emekleme pozisyondayız. Gövde dik, kollar dik. Düz bir pozisyonda. Elimiz ensemizde. Yana doğru açıyoruz. Yana doğru açıyoruz. Açarken nefes veriyoruz. Son olarak yüzüstü pozisyonda. Eller alnımızın altında. Nefes verirken başımızı ve omuzlarımızı geriye doğru kaldırıyoruz. Bu hareketleri gün içerisinde birkaç defa on tekrar yapabilirsiniz. Biz Romatem ailesi olarak bu süreçte evde kal ama hareketsiz kalma diyoruz.